Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Kıymetli takipçilerim, bugün yine güzel bir modelle, şahane bir modelle sizlerleyim. Ve şöyle yavru ağzı ipimle sizlerle çok güzel modeller örüyoruz. Ve bugünkü modelimde dediğim gibi harika bir model. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimize başlıyoruz kıymetli takipçilerim. Her zamanki tığım, ipimi gördüğünüz gibi ve zincirimle devam ediyoruz. Şöyle modellik olarak çektiğim zincirimin üstüne model kurulumunu işleyeceğiz ve devam ettireceğiz. Evet kıymetli takipçilerim, çok güzel bir model. Ben çok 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 beğendim bu modeli. Ve zincirimi tamamladım. Şöyle tığımı doladım. 1 2 zincir ve aynı yere bir zincir trabzan daha ve bir tane atlıyoruz. Şöyle bir trabzan, bir trabzan daha, tekrar iki zincir ve bir trabzan daha. Biraz aralıklı yapmamız gerekiyor. Şöyle iki tane atlıyoruz. Bir trabzan, iki zincir ve trabzanımı işledim. Şöyle başa kadar ve aynı yere şöyle batıyorum ve devam ediyorum.
İpim her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi VV şekli olarak işledim ve üçlü üçlü kümeler halinde işleyeceğiz tekrar modelimizi. Aynı bu şekil devam edeceğiz. Hemen başlarsak modelimiz tam net olarak görünmez. O yüzden 1, 2, 3 sıra böyle bu şekilde işleyeceğiz. Sonra modelimizin devamını getireceğiz. Evet, bu şekil devam ediyoruz. Şöyle. Bu tarafı şöyle kenar olarak bırakacağım. Ve burası kenar. Tekrar bir zincir. Bu ikinci V şekli ve şurası kenar. Bakın şöyle üçlü kümeli halinde olacak. Şöyle bir zincir ve geldik bakın şuraya 1 2 şöyle işledik ve 3 4 5 tane zincir çektim ve şöyle bakın Şöyle biraz bol tutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle çekip kapatıyoruz. Ve bakın şöyle batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı doladım. Biraz bol tutuyorum. 2, 3, 4, 10 tane, 5 böyle imlek çekiyoruz. 6, 8, 10 ve şöyle kapatıyoruz. Ve geliyoruz bakın şuraya bu şekil şöyle bakın batıyoruz. Bu ördüğümüz çiçek yapraklarından 5 tane buraya işliyoruz. 5 tane zincir çektim. Doladım. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10 ve şöyle kapattım. Ve geldim şöyle battım. Bakın şöyle şöyle battım. Ve 3 tane çiçek yaprağımız oluştu ve devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ve 10 tane buradan imlek çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 10 ve şöyle toplayıp kapatıyoruz. Ve şöyle çeviriyoruz. Şöyle geliyoruz. Şuraya batıyoruz. 4 tane çiçeğimiz oluştu. 5 tane zincir çektim. Doladım. 1 2 3 4 6 9 10. Şöyle imleklerimi çektim. Burası sıkı kalmış ve şöyle geldim şuraya, şöyle bakın ve şöyle devam ediyorduk. Geldim, burası battığımız yer öyle o şekil ve şöyle şimdi buradan bakın şöyle yanından şöyle 1 2 şöyle bakın. Bu kenar 1 2 burası oluyor. 1 2 3 burası ayrı yer. Şöyle bakın. 2 3 3 tane V şekli yaptık. Ve tekrar geldik dördüncüyü ve tekrar bakın burası şöyle üçlü, bu bunun başlangıcı. Şimdi tekrar çiçeğimizi yapıyoruz. 1 2 1 2 3 4 5.
Ve şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve geldik. Bakın şuraya çiçeği sabitledik. Tekrar 1 2 3 4 5 ve doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 10. Şöyle imleklerimizi çektik ve geldik şöyle şuraya. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi ördüm. Şimdi bu tarafa arka kısmına geçtik. Arka kısmında da tekrar şöyle V şekli olarak bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir olarak devam ediyoruz. Şöyle çiçeğin arka kısmından böyle devam ediyoruz. 3 sıra öreceğiz bu çiçekler. Çünkü şöyle bakın, şuradan V şekli yapacağız. Aynı yere tekrar şöyle batacağız. Bakın şöyle şöyle tekrar Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle ister çiçekleri böyle çok sıkça olarak da yapabilirsiniz. Seyrek olarak da yapabilirsiniz. Size kalmış. Bu şekil daha sona kadar geldik ve çevirdik. Ön kısmı bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Harika bir model. Ben çok beğendim. Şöyle çıtı pıtı güllerimiz var. Papatyalarımız var. Harika bir model. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle modelimiz çok güzel. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modellerden haberdar olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın.